Merhaba arkadaşlar. Bugün 9 Ocak 2025. Bugünkü projemizin adı Bluetooth kontrollü araba yapımı. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Projemizde gerekli olan malzemeler: bir tane motor sürücü. Bu dörtlü veya ikili olabilir, fark etmez. Bir tane HC06 Bluetooth modülü, bir tane Arduino Nano veya Arduino IDE ile kodlanabilen bir tane kart, piller, pil yatağı, ardından 4 tane tekerlek, 4 tane motor redüktörlü,
Evet. Evet. Onu bana bize gösterebilir misin yaklaştırıp?
bir saniye, bir tane de araç platformu. Siz bunu isterseniz iki tekerlekli yapın, isterseniz dört tekerlekli yapın.
Evet. Evet.
Bir de bir tane şöyle
İki tekerlekli yapınca üçüncü olarak da bir şey koymak gerekiyor değil mi?
sarhoş teker lazım bir tane.
Bir tane sarhoş teker lazım. Üç teker üstünde durması lazım sistemin.
Evet.
Evet.
Zaten set olarak alırsanız direkt içinden sarhoş teker çıkacaktır.
Evet.
En önemlilerinden biri de kontrol edebilmek için bir tane şöyle Android telefon.
Evet. iOS'lara yüklenemiyor bu.
Ama bu iOS'larda çalışmıyor.
Tamam.
Ardından şurada redüktörlü motorlar.
Şimdilik çalışmıyor diyelim. Belki ileride iOS'lara da bir aplikasyon olabilir.
Yani
Evet.
şurada redüktörlü motorlarımız var, şöyle sarı.
Yaklaştır. Acele etme. Evet gördüm. 4 tane redüktörlü motor kullanmışsın. Sen bütün malzemeleri ayrı ayrı aldın anladığım kadar. Set olarak almadın. Birleştirdin hepsini.
Evet, yani şu aralayıcıları tek tek birleştirdim. Şunları, yani ben bunları set olarak almadım.
Ama set olarak da alınabilir.
Evet.
Tamam. Daha sonra da herhalde işlemciye kodları yükledin. Doğru mu?
Evet, doğru.
İşlemciye kodları yükledin. Ondan sonra
Kodları yüklerken şu Bluetooth modülün isterseniz TX ve RX bağlantılarını çıkartın. Çünkü Bluetooth modülün üzerinde seri haberleşme olduğu için o yüzden kodu yüklemeyecektir.
evet. Önemli bir ayrıntı.
Evet, o yüzden Bluetooth modülün TX ve RX pinlerini bağlamanız gerekiyor.
Bağlamamız mı gerekiyor?
Hayır, bağlamamanız gerekiyor.
Bağlamamamız mı?
Yani sökmeniz gerekiyor.
Bağlamamız gerekir. Evet.
Sonradan takmanız lazım kod attıktan sonra. Bir de yani şunu birçok insan karıştırıyor.
Evet.
Arduino'da yani Bluetooth modülün TX'i Arduino'nun TX'ine gelmiyor.
Evet.
Arduino'nun RX'ine geliyor.
Hı.
RX'i TX'ine geliyor. Yani ters oluyor onun.
Evet.
İki tekerlekli yaparsanız altı pille rahat çalıştırırsınız. Çok verimli yani çalıştırırsınız. Ama dört tekerli yaparsanız altı pille çalıştıramaz mısınız? Çalıştırırsınız. Ama 12 pille daha iyi bir şekilde çalıştırırsınız.
Daha rahat çalıştırırsın.
Ve şöyle bir ayrıntı var burada.
Motor sürücüye buradan biz yani şu an bunun üzerinde 9, 9, 18 volt güç var ya.
Bize yaklaş biraz. Evet. Biraz daha yaklaştır.
18 volt güç var ya. Ben bunu direkt Arduino Nano'ma verirsem Nano'm zarar görebilir.
Evet. Evet.
O yüzden şu motor sürücü üzerinde şurada 5 volt diye yazan 5 volt yazan bir yer var şurada.
Acele etme. Evet, evet.
Şu an bende gözükmüyor da.
Hı hı.
Şurada en sağda 5 volt yazan bir yer var.
Hı hı.
Oraya bir tane kablo bağlayın. Onu da Arduino'nun VIN girişine bağlayın. Çünkü 5 volt direkt 5 volt çıkış veriyor.
Evet.
Şuraya bağlarsak Arduino Nano üzerine yani yüksek akım geleceği için hasar görebilir bir ihtimal.
Evet. Evet.
Bu da aklınızda bulunsun.
Tamam.
Ben burada bir tane ultrasonik mesafe sensörü koydum da o yani aksesuar olarak istersek ekleriz, istersek eklemeyiz.
Evet. Tamam.
Ayarcımız böyle.
Tamam.
Ve şöyle bir ayrıntı var bunda bir tane daha. Ben şimdi 4 tekerli yaptım ya.
Şuraya yakına getir, göster o zaman bize. Evet.
4 tekerli yaptım ya. Bu da ikili motor sürücü tabii.
Evet. Evet.
O yüzden yani iki motorun kablosunu birleştiriyorum. Ama bunları doğru birleştirmeniz lazım.
Hmm. Evet.
Örneğin çünkü bu örneğin şöyle ileri giderken bu geri gidebilir.
Hı hı.
Yani öyle bir karmaşa olabilir.
Evet. Evet. Doğru birleştirmek lazım. Sen ikişer kabloyu tek girişlere bağlamışsın.
Evet. Hı hı.
İkili motor sürücü kullandığın için.
Ben de onu şöyle yaptım.
Evet.
Bir tane elime adaptör aldım uygun şey voltlarda. Pil yatağıyla da yapabilirsiniz.
Evet. Evet.
Tek tek onları bağladım.
Hı hı.
İki motor deneme yanılma yoluyla bağladım.
Hı hı.
Uyduklarında işaret koydum kablolara. Ona göre bağladım onları.
Evet, harikasın.
Ve örneğin şurada artı kablosu var.
Hı hı.
Bunun karşısında da artı kablosu olması gerekiyor.
Evet.
O rahatlıkla düzeltilir de. Yani o bağlantılar zor düzeltmesi.
Tamam.
Şimdi ben bunların çalıştığı halini göstereyim.
Çalıştırmadan önce uygulamanın arayüzünü de bize telefondan göster. Onu da bir çek, ön görüntüsünü görelim.
Şöyle uygulamanın adı Bluetooth RC Car.
Evet.
Şurada.
Uygulamanın arayüzünü göster. Sadece arayüzünü. Hayır hayır. Açılmış arayüzünü. Evet.
Şurada.
Yaklaştır biraz daha telefonu bize. Bana verebilir misin? Bekle.
Şöyle bir.
Bekle, bekle, bekle. Dur. Bak, bu telefon bunu almıyor. Bekle, sabırlı ol. Heh, bu. Evet. Böyle bir arayüz olması lazım karşınızda. Evet. Şimdi çalıştır ve bize göster bakalım.
Arkadaşlar ben size yani 6 pille çalıştığı halini bir göstereyim. Şu an burada 12 pil var da bir tane pili takmadım şu an.
Hayır, direkt 12 pili göster. Direkt 12 pili göster bize.
Yani verimsiz çalışıyor diyordum ya çünkü
Hayır hayır. Direkt
Şu an bağlandı arkadaşlar.
Direkt 12 pili göster bize.
Bağladım. Bakın koydum. Görüyor musunuz? Çok verimli çalışmıyor. Ama çalışıyor mu? Çalışıyor. 12 pilli ama çok daha hızlı götürürsünüz.
Evet.
Ama 6 pille de rahat çalışıyor yani.
Evet. Biraz daha şuraya doğru götür. Görelim.
Şu an bağlantıdan çıktım.
Evet.
Bakın arkadaşlar, bağlandığınızda bağlanmadığınızda şu ışıklar devamlı yanıp yanıp sönecektir.
Hı hı. Evet.
Şuradan bağlanması da şöyle. Şuradan ayarlara giriyorsunuz. Connect to car diyorsunuz. İlk önce yani ben önceden eşleştirmiştim. Bluetooth'a girip şu HC06'yı eşleştirmeniz lazım. Buradan buna tıklıyoruz. Bağlanmasını bekliyoruz. Şurası yeşile döndüğünde şey olmuş demek oluyor.
Bağlanmıştır.
Bağlanmış demek oluyor. Şurada hız ayarımız var.
Evet. Tamam.
Burada ileri sağ sol. Ön far, arka far falan.
Şimdi arabanın çalışını bize göster.
Arkadaşlar bağlandığında ışıklar hiç durmadan yanıyor devamlı. Gördünüz mü?
Evet, tamam.
Ben şunu şöyle bir yerleştireyim. Arkadaşlar şu an hızını düşürdüm. Şu an çok sıfırda olduğu için yani hızı 10 şu an.
Evet.
O yüzden çok yavaş.
Tamam. Şuraya doğru, sehpaya doğru götür. Göremiyorum şu anda. Kamera almıyor onu. Sehpaya doğru.
Arkadaşlar hızını düşürdüm.
Tamam. Geriye getir şimdi. Şimdi sana doğru getir. Şimdi çevir, sehpaya doğru gönder. Şimdi bana doğru getir. Hızı yükselt.
Şu an hızı maksimumda.
Tamam. Sana doğru gelsin. Kamera göremiyor şu anda. Hiç göremiyor kamera şu anda onu. Tamam, sehpaya doğru gitsin. Tamam. Şimdi bana doğru gelsin. Direkt bana doğru gelsin. Kameranın çekim alanından çıkmasın. Tamam, yeterli Mustafa Berat. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.